Olmaz işler güzelim, dilde bu yare. Ah onulmaz işler güzelim, dilde bu yare. Olsam da geçmem bin pare pare. Olsam da geçmem bin pare pare. Sevmiş bulundum güzelim, gayrı ne çare. Ah sevmiş bulundum güzelim, gayrı ne çare. Bulundum güzelim, gayrı ne çare.
Ali, iyi misin oğlum? Nen var?
Daha ne kadar kalacağız burada?
E, Ferhat abin gelene kadar.
İyi de bizim nerede olduğumuzu bilmiyor ki. Sen kendin söyledin usta. Benim bile bilmediğim bir yere götür demiş anneme. Dememiş mi?
Dur bakalım oğlum, bulacağız elbet bir çaresini.
Hayır ben de geldiğimizden beri düşünüyorum ama haber vermenin bir yolu yok yani. Arasak arayamıyoruz, gitsek nerede onu bilmiyoruz. Harry Potter gibi baykuş mu göndereceğiz, ne yapacağız?
O ne be?
Kitap usta. Ama biz filmini izlemiştik seninle. Büyücüler okulu vardı. Hani her çocuğun bir hayvanı vardı. Haber getirip götürüyordu. Harry Potter'ınkisi de baykuştu işte.
Aferin lan. İyi akıl ettin ha.
Vallahi usta git baykuş bul falan dersen bir adım bile atmam, haberin olsun.
Oğlum ne baykuşu. Gel kalem kağıt bulalım çabuk. Hadi.
Kalem kağıt mı?
Ha. Yürü.
Bu sefer oldu galiba.
Öncekiler de iyiydi ki usta.
Canım evladım Ferhat'ım. Epeydir senden haber alamadık. Telefonun kapalı. Salim'e de ulaşamadık. İnşallah her şey yolundadır. Biz Tokat'tan Aydın'a döndük geçen hafta. Yengenin durumu iyi. Hastaneden çıkardık, artık evde bakıyoruz. Güzel haberlerini bekliyoruz. Halan Naile. Nasıl?
Çok güzel olmuştu usta. Ferhat abi bunu okuyunca bizi nasıl bulacak?
Bulmayacak. İyi olduğumuzu bilsin yeter şimdilik.
İyi de halan Nale falan ne?
Ferhat abin onu anlar. Sen merak etme.
Peki.
Bana bak, evden çıkmak yok. Gözünü Şehnaz Hanım'dan ayırmıyorsun. Ben gidip bunu bir şekilde yollayacağım. Bir saate falan dönerim. İnşallah.
Usta korkutma beni ya öyle inşallah maşallah deme.
Oğlum ne, ne kötü bir şey mi dedik? İnşallah dedik. Allah'ın izniyle gidip döneceğiz. Sen gözünü dört aç ben yokken.
Tamam.
Hadi. Selamünaleyküm evlat.
Aleykümselam.
Kemal buralarda mı?
Şimdi yemeğe çıktı. Gelir birazdan.
E, e, en yakın kaçta araba var İstanbul'a?
kırk beş dakikaya kalkacak. Geç otur içeride amca.
Eyvallah. Kemal.
Vay Salim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya kardeşim sen buranın yolunu bilir miydin ya?
İşten güçten vakit bulamıyoruz ki. Artık bir eve bakayım dedim, onun için geldim. Çatı matı hepten gitmiş ya.
Ya normal be abi, yıllardır bakımsız kaldı biliyorsun ya.
E, senden ne var ne yok?
Vallahi ne olsun, bıraktığın gibi. Değişen bir şey yok. Sen nasılsın? Ferhat nasıl?
İyi, çok şükür iyi. Ya Kemal, benim sana bir işim düştü.
Buyur, yapabileceğimiz bir şeyse hay hay.
İstanbul'a bir şey göndereceğim de postada çok vakit alır şimdi. Sana zahmet şoförlerden birine versen, oradan yazıhaneden birisi alacak.
Koli mi? Ne göndereceğiz?
Mektup, mektup. Ha e bir de zarf olursa iyi olur tabii.
Hallederiz, hallederiz.
Adres için.
Oğlum oradan bir zarf ver bakayım.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ ol. Bir de kalem versene aslanım. Sağ ol.
Ee, nasıl çalışıyordu bu be?
Sen akşamları uğra teyzeciğim. Askıda her zaman kalmıyor ama ben sana ayarlayacağım.
Allah razı olsun Aysel kızım.
Ne demek?
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Efendim?
Oh, oh be çok çok şükür. E, Aysel kızım Salim amcandı.
Amca siz neredesiniz ya? Mahalle çalkalanıyor resmen. Geçen gece Ferhat'ı alıp götürmüşler. Senden haber yok. E ondan da haber yok.
Kim götürmüş? Ne zaman oldu bu? Ah be oğlum be, ah be oğlum be.
Ya çarşamba günü işte. Zaten o günden beri sizi gören eden... Bir şey söyleyeceğim. Ali sizinle mi? Allah aşkına söyle, annesinin aklı çıktı, ulaşamıyor çocuğa.
Hay Allah, hay Allah. Tamam, benimle birlikte söyle söyle korkmasın. Şey biz e, şehir dışına acil bir iş çıktı, onun için geldik de. Ee, bak Aysel kızım, ben senden çok önemli bir şey rica edeceğim. Şimdi sen bir iki saate kadar otogara git. Orada turizmin yazıhanesine uğra. Senin için bir zarf olacak, tamam mı? Heh, dur dinle, dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.